Jin-Woo, evden sıvışırken kız kardeşine bakması için bir gölge savaşçısı çağırır. Yakında hazırlıklarla birlikte İblis Kalesi'ne geri döner. Fil dişi, sihirli küreyle birlikte oyun alanını dengeler ve birçok canavarı yok eder. Aynı zamanda bir karınca ölmeden Japonya'da karaya ulaşmıştır. İki kişi yürüyen karıncayı fark eder. Yakında bir savaş başlayacak. Sung Jin Woo, gölge savaşçılarını 6 takıma böler, her biri bir elit gölgeler tarafından yönetilmektedir. Bu sayede zindanın temizlenmesi çok daha hızlanır. Günler geçtikçe 80. kata ulaşmayı başarır. Daha fazla zaman geçtikçe ilerlemesini engelleyen güçlü bir düşman olduğunu öğrenir. İçgüdülerini takip ederek suçluyu bulur. İblis soylu, zayıf gölgeleri hedef alır ve Jinwoo'nun manasının hızlı tükenmesine neden olur. Sung Jin Woo, iblis şövalyelerine hızla pusu kurar. İblis soylunun saldırılarından kaçınır ve karşı saldırı yapar. Ancak iblis teslim olur. Bu bir kız mı? Saldırganların saldırısının kaçınılmaz olduğunu açıklayarak özür diler. Sung Jin Woo, arkadaşlarını öldürdüğü için böyle davranmasının uygun olup olmadığını sorar, ancak kız bunun onların görevi olduğunu açıklar. Kız düşündüğünden daha bencil. Savunmasını indirdiğinde onu bıçaklamaya çalışır, ancak bu anlamsızdır. Merhamet dileyerek üst katlara giriş kartını verebileceğini söyler. Ona dikkatle bakar ve teklifini kabul eder. Tüm insanları öldürme talimatı alıp almadığını sorar. Sistemin doğası hakkında bir ipucu almak için bu yeri korumak ve savaşa hazırlanmak üzere iblis dünyasından çağrıldıklarını açıklar. Aniden robotik bir sesle konuşmaya başlar. Herhangi bir bilgiyi açıklaması sistem tarafından engellenir. Sonra yere yığılır. Japonya'da karınca bir çılgınlık içinde birer birer sivilleri öldürür. Avcılar Derneği potansiyel tehdidi ve canavar için karşı önlemleri tartışmak üzere bir toplantı yapar. Ne yazık ki düşman çok güçlü görünmekte ve görevlendirilebilecek avcı sayısı sınırlıdır. Bir seçenek başka bir Jeju Adası baskınına hazırlanmak. Ancak ulusal düzeyde bir avcı bu baskına katılmak ister. Nihayet soylu iblis kendine gelir. Esil Radiru, Sung Jin-woo'yu babasıyla tanıştırır. Babası arkasındaki gölge savaşçılarının bolluğunu fark eder ve ondan korkar. Sung Jin Woo şimdilik sadece giriş kartını ve kızını istediğini açıklar. Durumu açıkladıktan sonra giriş kartını alır ve kıza savaşa müdahale etmemesini, çünkü tüm işi kendisinin yapacağını söyler. Merkezde avcı meşgul olduğu için baskına katılamayacağını söyler. Ancak Japonya'nın en iyi loncasından bir avcı bugün ziyarete gelecektir.
İblis Kalesi'nde Sung Jin Woo, gölge savaşçılarının rütbeleri yükseldikçe istikrarlı bir şekilde seviye atlamaktadır. Esil, neden onu bağışladığını sorar. Jin Woo, basitçe ondan hoşlandığını söyler. 97. kata ulaşana kadar yolu süpürdükten sonra Esil'e geri dönmesini söyler. Artık işe yaramaz olduğu gerçeği onu üzer. Ancak onunla devam etmek ister, onay alır. Kore'ye geri döndüğümüzde Japon avcı ulaşmıştı. Koto, baskında halasına daha fazla destek sağlayacak. Kraliçe karıncayı öldürme planını önerir. Çünkü karıncaların yalnızca bir yıllık ömürleri vardır. Kraliçe ölürse koloni zamanla yok olur. Temel olarak güçleriniz karıncaları meşgul ederken ana gücünüz kraliçeyi hedef alacak. Sonunda son kata varırlar. Hemen şeytan Kral Baran tarafından karşılanırlar. Ona karşı kazanabilir mi? Kılıcını kaldırdığında çeşitli iblislerin çıktığı sayısız portal açılır. Tüm savaş alanı yüksek rütbeli canavarlarla dolar. Sung Jin Woo bağırdığında yeteneğini aktive etti. Elitler harekete geçer. Her biri bir orduyu katlederken bu görkemli manzara nefesini keser. Şeytan Kral kılıcıyla çevreyi değiştiren bir büyü yapar. Sung Jin Woo, Esil'i yıldırımdan korur ancak gölge savaşçıları zarar görür. Wyvern'in kanadını hedef alır ancak kılıç tarafından durdurulur. Sung Jin Woo yere çakılır. Dinlenmeden Şeytan Kral büyük bir büyü yükler. Neyse ki saldırıdan kaçınır. Fil dişi lordunu korumak için bir büyü fırlatır. Bu, Wyvern'in düşmesine neden olur. Şeytan Kral büyük bir patlama yapar. Fil dişi Sung Jin Woo'yu korur ama maalesef manası hızla tükeniyor. Şeytan Kral demiri yok eder ve Igris saldırıya geçer ama parçalara ayrılır. Sung Jin Woo hayati vuruş kullanmaya çalışır ama savuşturulur. Igris, Şeytan Kral'ın arkasından pusu kurar, bu da savunmasında bir boşluk yaratır. Patron öfkeyle dolup büyük bir şok dalgası yaratır. Sung Jin Woo'yu geri iter. Şeytan Kral, lanet hançerler ile çift el saldırır. Şimdi gerçek savaş başlar. Ses hızında çarpışırlar, birbirlerine sürekli darbe indirirler, hiç durmadan. Sung Jin Woo, patronun bir büyü hazırlarken hançerlerini tutamaz hale geldiği bir durumda kendini zor durumda bulur. Kollarını tutarken Şeytan Kral Baran başka bir büyü hazırlar. Neyse ki Esil onun dikkatini çeker. Bu şansı kullanarak kollarını koparıp aynı anda ona bir kafa atar. Şeytan Kralı yenmiştir. Jin Woo, Redis klanının artık zirvede olduğunu söyler ancak Esil onu Radir olarak düzeltir. Sonunda hayatın kutsal suyunu başarıyla yaratır. Sadece bununla kalmayıp yeni bir gölge savaşçısı kazanmıştır. Adı Kaysel.
Ayrıca gölge savaşçıları ile yer değiştirmesine izin veren bir gölge değişim rün taşı elde eder. Temelde bu bir ışınlanma yeteneği. Esil, Sung Jin-Woo'yu ziyafete katılması için davet eder. Ancak onun şimdi gitmesi gerekiyor. Esil sevgisini itiraf etmek istiyor. Ancak o, yeni yeteneğiyle ışınlanır. Bir çadırda S sınıfı avcılardan Baek Yoon-ho, Jeju Adası baskını hakkında arkadaşı ile tartışır. İyileştirmeci Min Byung-gyu katılmak istemez çünkü emekli olmuştur. Sung Jin Woo hastaneye varır. Eli titriyor. Bu hayatını değiştirecek bir an. Çocukluğunda kendi yüzünden annesinden kalan yanığı hala hatırlıyor. Annesine iksiri içirdikten sonra ten rengi normale döner. Ancak uyanmaz. Bir süre bekledikten sonra bir ses duyuluyor. Annesi ne kadar süre uyuduğunu sorar. 4 yıl uyuduğunu söyler. Annesi yanlarında olamadığı için üzülür. Uzun zamandır ağlamamıştır. Sabah kız kardeşi de gözyaşlarına boğulur. Çabalarının boşa gitmediği görünür. Ancak kendisinin kötüye doğru tamamen değiştiğini fark eder. Dernek başkanından bir telefon alır. Onun Jeju Adası baskınına katılmasını ister. Baek ve Dong-wook'un dostça bir çarpışma yaparlar. Yanına Choi Jong-in gelir. Eğitim turlarında baskına yardıma gelecek Japon avcılar da gelir. S sınıfı avcılar Sung Jin Woo hakkında tartışır. Onun benzersiz bir varlık sergilediğini fark ederler. Goto çevresine bakar, gücüne rakip olan avcı Cha Hae-in'i fark eder. Sung Jin Woo, avcılar arasındaki karmaşayı fark eder. Choi, dövüşün eğlenceli olacağını belirtir. Bir Japon ve Koreli A seviye avcı kimin daha iyi bir avcı olduğunu kanıtlamak için düello yapmaya karar verirler. Bileklerini kim ilk yakalarsa kazanacak. Düello başladığında Goto'nun çevirmeni olan kız hemen şövalyeler lonca liderine doğru atılır. Ancak maç kısa sürede sona erer. Park Jong-soo kimseyi küçümsememesi gerektiğini tavsiye ediyor. Ancak o bu tavsiyeye kulak asmaz. Gösterilerine dayanarak E sınıfı avcılar benzer kurallarla dövüşecekler. Bilek dışında sırtına dokunulan da kaybeder. Gecikmeden dövüşçüler yumruklarını çarpıştırır. Diğer ikisi daha fazla beceriyle dövüşüyor. Maskeli adam geri pusu kurdu ancak geri çekildi. Baek Yoon-ho karşılığını başına vurarak verir. Ancak Japon avcılar üstünlük sağlıyor gibi görünüyor. Diğer taraftan Cha Hae-in, Japon avcıyı yavaşça alt ediyor ve dövüşü kazanıyor. Baek'e yardım etmek isterken Cha Hae-in'e arkadan pusu kurulur. İçgüdüsel olarak ona vurur. Bu, onun kişiliğini değiştirerek kan arzusunu artar. Onu öldürmeye çalışır ama Sung Jin Woo araya girer. Goto, Sung Jin Woo'nun gücünü fark eder ve ondan bir düello ister. Sadece gücünü geri çekmeyeceği takdirde dövüşü kabul eder.
Sung Jin Woo maça başladığında hemen bir yumrukla karşılanır. Goto, bir büyücü tipi avcı olarak kaydedildiği için Sung Jin Woo'nun hızına inanamaz. Sung Jin Woo gülümseyerek saldırılarını savuşturur. Diğer avcılar hayranlıkla izler. Cha Hae-in, Sung Jin Woo'nun Goto ile oynadığını bilir. Goto, onu öldürmek isteyecek kadar öfkelenir ama neyse ki durdurulurlar. Ma Dong-wook, Sung Jin Woo'yu över. Dövüşe dayanarak Sung Jin Woo artık onların tüm güçlerini biliyor. Öte yandan Goto şiddetle terler. Jeju adasında karıncalar açlıktan birbirlerini yemektedir. Kraliçe, durumdan kaçmak istediği için öfkelidir. İnsanlarını yok edecek nihai askerleri ister. Yeni evrim asker çıkarken adadan enerji dalgaları yayıldığı görülür. Evde temizlik yapılmaktadır. Annesi Sung Jin Woo'dan babası hakkında soru sorar ancak ne yazık ki ondan haber yoktur. Medya, Jeju adası hakkındaki haberlerle çılgına döner. Jinho, Sung Jin Woo'ya yeni lonca merkezlerini tanıtır. Jinho, onunla tanışmak isteyen bir yabancının olduğunu da söyler. Aniden aklına gelir. Umarım zamanında yetişebilir. Bir suçlu, mahallesinde bir kadını tehdit ediyordur ama Sung Jin Woo zamanında yetişir. Avcıları taşıyan bir helikopter Jeju adasına uçar. Goto o gün gördüğü manzaradan korkmuştur. Çin ve Tayvan'dan birçok savaş gemisi gönderilir. Binlerce avcı karıncalardan ulusu savunmaya hazırlanır. Cha Hae-in, Sung Jin Woo ile iletişime geçip geçmediğini sorar. Ne yazık ki ondan bir haber yoktur. Goto ve ekibi Jeju adasına varır. Herkese patlayıcıları serbest bırakmalarını söyler. Anında binlerce evrim geçirmiş karınca ortaya çıkar. Choi Jong-in, karıncaları yakıp kavuran bir ateş büyüsü yapar. Ardından yere yığılır, nihayet tam potansiyelini serbest bırakabilmiştir. Diğer S rütbe avcılar onu takip eder. Japon hükümetine ait jammerlar kullanılarak karıncaların kraliçe ile iletişim sinyallerini keser. Tüm Japon takımları yerlerini korur. Kraterin içinde Choi Jong-in giriş aramak için ateşten mermiler fırlatır. Sung Jin Woo her zamanki gibi günlük görevini yapmaktadır. Her şeyin yolunda gideceğini düşünüyordur, eğer beklenmedik bir şey olmazsa. Yakında kuluçka alanına rastlarlar. Cha Hae-in anormal derecede büyük tek bir çatlamış yumurta fark eder. Dışarıda Japon avcılar gündelik sohbet ederken daha fazla karıncanın geldiğini fark eder. Ama tam ona bakarken kadının başı yoktur. Tepki bile veremeden ikisi de anında kafaları kesilmiş şekilde ölür. Mağaranın içinde Koreli avcılar kraliçenin muhafızlarıyla başa çıkmakta zorlanıyordur. Neyse ki onları temizlemeyi başarırlar. Baek, buradan itibaren ikinci nesil karıncalarla yüzleşeceklerini uyarır. Büyücü, önlem olarak onlara güç verir. Kısa süre içinde başka bir karınca sürüsü karanlıktan çıkar. Dışarıda Japon avcılar takım arkadaşlarını arar ama başsız cesetleri görünce şok olurlar. Birisi bir yerlerden gelen kokuya dayanamaz. İçgüdüsel olarak büyüsünü serbest bırakır ama işe yaramaz.
Yakında kraliçenin inine ulaşırlar. Choi Jong-in tam gücünü serbest bırakır, diğerleri arkadan ona destek olurlar. Baek tamamen bir canavara dönüşür. Mücadele buradan sonra daha zor olacak. Cha-hae'in düşmanı biçerken Ma Dong-wook kraliçeyi meşgul eder. Tüm durum Japonya genelinde yayınlanır. Baek, kraliçeyi delip geçen bir saldırı dalgası başlatır. Kraliçe misilleme olarak zehir kusar. Neyse ki hemen iyileşirler. Choi Jong-in tüm odayı alevlerle kaplayan bir büyü yapar. Kraliçe, kulak tırmalayıcı bir çığlık atar. Dağa geri döndüklerinde karıncaların geri çekilmesi onları şaşırtmıştır. Chain kraliçeyi başını keserek öldürür. Bitmiş miydi? Birdenbire kocaman bir enerji hissederler. Baek gördüklerine inanamaz. Sahneye nihai savaşçı karınca gelir. Tek bir canlının bu kadar güç yayabileceğine inanamaz. Chain, oda lanetli bir aura ile dolarken dizlerinin üzerine çöker.